Gürsel Öngören bin dokuz yüz altmış bir yılında doğmuş, iki bin yirmi üç itibariyle altmış iki yaşında olgun ama aktif bir kişidir. Ana mesleği hukukçuluk ama onun dışında da pek çok sosyal sorumluluk projesinde katkı sunmaya çalışan bir Türkiye Cumhuriyeti'nin sorumlu bir vatandaşıdır. Tamamıyla bir tesadüf, hiçbir idealize kısmı yok. Üniversite sınavının dokuzuncu tercihinde bir sürü tıp, mimarlık arasında tercih olarak denk gelmiş bir akademik giriş. Arkasında dört yıllık kör topal yürüyen bir eğitim sistemi ama daha sonra hukukun farkına askerliğim esnasında vardım ve sonrasında akademisyen olup hukukun insan hayatı için önemi üzerine ve insanların haklarının hukuk düzeni aracılığıyla korunması üzerine odaklandım. Yani her insanın hayatta bir spor dalıyla hayatı boyunca uğraşmasını ve bir sanat dalıyla da hayatı boyunca hobi olarak ilgilenmesini tavsiye ediyorum. altmış iki yaşında dünyaya baktığım zaman, kendi geçmişime baktığım zaman keşke bunları yirmi beşli yaşlarda başlayıp devam edebiliyor olsaydım diye düşünüyorum. Ama hayat mücadelesi denilen bir şeyin sonunda ancak insanlar buna ellili yaşlardan itibaren farkına varıyorlar. Ama bu da geç değil. Ortalama insan ömrü seksen seksen beş dersek minimum hayatın yaklaşık üçte birlik kısmı önünüzde, Rabbim ömür verirse tabii. O yüzden de mutlaka iki tane alanla kalan bütün dönemlerinizde yakın olup uğraşın. Biri bir spor dalı, diğeri de sanatın herhangi bir dalı. Şimdi hukukçuların çoğu günümüzde veriyi toplayıp o verinin sonucunda bir otomatik çıkan bir analiz var. O analizi aktarmakla görevli. Ve yapay zekanın gelişmesiyle birlikte bu gruba iş kalmayacak. Yani e, bir şeyin hukuka uygun olup olmadığını hukukçular söylemeyecek, yapay zeka söyleyecek.
Sadece hukukçular, yani bugün diyelim Türkiye'de yüz bin hukukçu varsa bunların sadece yüzde beşi, beş bini bundan otuz sene sonra hukukla ilgili çalışıyor olacak. Çünkü onlar hukukun üzerine değil, hukuk yardımıyla adaletin üzerine yoğunlaşıyor olacaklar ve adalet konusunda verileri analiz ederek işin nasıl olması gerektiğini söyleyecekler. Yani ileride yorumcu hukukçular sadece yaşayabilecek, veri toplayan ve verileri analiz eden hukukçular yapay zeka etkileriyle mesleklerini kaybedecek.